Güzel manzaradan, güzel Kayseri'mden, güzel Erciyes'imden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün fideleri sulamaya geldik. Hemen sizlere de manzarayı göstereyim istedik. Şimdi buraları bir yokladıktan sonra eve geçiyoruz arkadaşlar. Akşam yeğenimizin doğum günü kutlaması var. Oraya gideceğiz. Hediyemizi filan aldık. Hediyemizi filan aldık. Şimdi arabaya biniyoruz. Çarşıya doğru geçiyoruz. Hediyemizi aldık. Güzel bir hediye seçtik kızımız için. Heylayda da burada. Şimdi arabaya binelim, geçelim. Orada görüşürüz inşallah.
Şey alsana ondan sonra. Kesiliyor ya. Bunda bir şey yok ki. Sesi yok. Dur ahım. Şey nerede buldum?
Ben onları almıyorum.
Tabak verin bacım şuraya.
Ha, ben çekeyim de.
Al Muhalle abla, Muhalle abla nerede? Aa, Gözde. Dur yengem.
Saç örgüsü. Bir daha.
Bir daha
Üfürürken çek.
Kamerayı alın bence. Videoyu alın.
He, video mu alayım?
Ve alkışlayın.
İyi doğdun Yusra.
Üfle.
İyi doğdun, iyi ki doğdun.
Alkış,
İyi ki doğdun Yusra.
Arkadaşlar biz eve geldik. Güzel bir gün geçirdik. İşlerimizi hallettik. Doğum günümüzü kutladık. Yusra kızımıza hediyemizi verdik. Buradan hayırlı yaşlar olsun dileklerimizi de iletelim. Sizlere böyle parkta çocuklar nasıl eğleniyor bunları da göstereyim. Güzel de bir haber daha vereyim. Kızımız İlayda'yı biz güzel bir okula yazdırdık arkadaşlar. Özel kalitesinde bir devlet okuluna yazdırdık. Gerçekten çok beğendik. Birkaç gündür araştırmamız vardı. Bunları yapıyorduk. İçimize sinen çok güzel bir okul bulduk. Kayseri'de olanlar varsa tavsiyemdir. Biz de inşallah memnun kalacağımızı düşünüyorum. Şu an buradan okul ismi vermem doğru olur mu bilmiyorum ama oturduğumuz eve yakın bir ev, güzel bir okul. Dediğim gibi inşallah Eylül döneminde kızımız oraya ana sınıfına başlayacak. Arkadaşlar bu haberleri de verdikten sonra sizlere veda etmek istiyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.